zaman yani diken üstünde olmalıyız ya.
Aynen.
Ben şimdi şöyle bakmıştım, yani tamamen yüzeysel açıklamalara, görünür şeylere baktığımda yani İran böyle etkisiz, çok etki üretmeyen bir saldırı yaptı. Kendi onurunu kurtarmış oldu, göstermelik de olsa. Amerika'da ya işte hepsini düşürdük zaten, İran'da başarısız oldu. İsrail sen de fazla uzatma bu işi filan. Yani sanki ortalık yatışmış gibi bir izlenim almıştım. Oysa diyorsunuz ki
İsrail vurursa İran'ı her şey.
o zaman İsrail'in İran'ı vurma nedeni şu olabilir. Amerika'yı da işin içine çekmek istiyor.
İşte onu söyledik ya. En önemli, bu işin en önemli kısmı İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı vurmasını sağlama ihtirası
Çünkü peki benim en önemli konum şu anda. Biden'ın Netanyahu üzerinde bir yaptırım gücü var mı?
var.
Ben bunu anlayamıyorum. Yunus duruyor mu?
Ben senaryoya iki tane unsur ekleyeyim mi?
Buradayım.
Evet.
Rusya'nın yapacağı şey Ukrayna'ya daha sert bir şekilde girmektir. Çin de Tayvan Boğazı'nda Tayvan'ı vatanıma kattım der. Amerika ne yapacak? <laughs> Bir yandan Rusya Ukrayna'ya girdi.
Orada öyle şey olursa, Amerika buraya angaje
Yani Amerika ne yapacak? Yani öyle Amerika.
Cephe büyüyecek.
olursa orada bir fırsat doğar.
Yani Amerika'nın durumu parlak değil. Onu <laughs> lütfen görelim yani.
Yunus, Biden'ın Netanyahu üzerinde bir yaptırım gücü var mı?
Yani bunların hepsi hazırlanıyor.
Yani ey Netanyahu vurma İran'a dediğinde Netanyahu emredersiniz diyor mu? Hani durum nedir?
Böyle bir ilişki yok aralarında. Yani Netanyahu İsrail devletinin başbakanı olarak evet belki minör oyuncu olarak görülebilir. Majör oyuncu Biden ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ama Netanyahu da dün bu koltuğa oturmadı. 30 yıldır bu siyasetin içinde, Biden'la da 50 yıldır tanışıyor. Ondan dolayı aralarında hani ahbap çavuş ilişkisi yok. Yani biri devletin başındayken diğeri de diğer devletin başında. Ancak ben şimdi çok tartışmalı bir şey söyleyeceğim. Biden yönetiminin ara ara insani konularda İsrail'e kamera önünde ve kamera arkasında yaptığı baskılar olmasa Gazze'de çok daha büyük bir katliamı yapardı Netanyahu. Burada zaten daha ne katliam olacak demişlerdir insanlar belki otururken ama Netanyahu'nun bu hiçbiri umurunda değil. Özellikle Aralık ayından sonra mesela Refah operasyonu Ramazan'ın öncesinde başlamak istiyordu zaten Netanyahu. Ama başkan, başkan yardımcısı, Dışişleri Bakanı defalarca yapılmaması gerektiğini, buradaki sözcüler her toplantıda yapılmaması gerektiğini söyledi.
Peki benim esas
O örneği verebilirim.
merak ettiğim burada çok kritik bir şey var. O da şu. İsrail İran'a saldıracak deniliyor.
Amerika bunu engelleme kapasitesine sahip mi değil mi? Yani Netanyahu'ya engel olabilir mi Amerika? Bunu anlayamıyorum tam olarak.
Netanyahu'ya neden engel olsun? Bu soruyu sorabiliriz.
Evet.
Yani onlar şöyle diyor.
İsterse engel olur.
Bu bir galibiyet.
Hayır.
Bu bir galibiyet, galibiyet yaşa diyor ama İsrail'in bu hakkını da elinden almaz.
Şöyle. Neden? Neden?
Yani bir misilleme hakkını.
Ama hayır şöyle. İran için henüz Amerika İran'ın tam olarak bir savaş parçası haline dönüşmesini şimdilik istemiyor olabilir. Bölgesel bir savaşın çıkması işine gelmiyor olabilir. İşte Doğu Perinçek az önce söyledi. Böyle bir savaş Rusya Ukrayna'ya hücum eder, Çin Tayvan'ı yutar
Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti diyor ki savaşa hazır olun diyor.
filan yani ya Amerika kendi çıkarları açısından, yoksa İran'ı çok sevdiğinden değil ya, kendi çıkarları açısından böyle bir
Ben Kore'yi birleştireceğim diyor silahlı. Her taraf.
Şimdi siyaset de baskılıyor ama Ahmet Bey.
saldırını.
Mesela bugün Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'ndeki lideri Scalise dedi ki vurun, daha da sert vurun dedi. İşte Cumhuriyetçiler, senatörler aynı şeyi söylüyor. Yani kongrede de mesela o hava bir anda değişti. Onu anlattım bir iki saat önce. Şimdi Biden diyelim ki dur dedi. İsrail bunu Washington siyasetinde kullanır. Burada bir de 6 ay sonra seçimler var. Mesela bir yandan Trump baskılıyor. Ben olsaydım bunlar olmazdı diye.
Peki
Senin zamanında, senin başkanlığında oldu bu diyebilir.
Trump ne diyor? Yani Trump vursun mu diyor şu anda? Vurmalı mı diyor İsrail İran'ı?
Misilleme konusunda bir yorum yapmadı ama şunu söyledi cumartesi gecesi. İsrail saldırı altında, İsrail saldırı altında olmaması gerekiyordu. Böyle bir şeye hiç izin verilmemeliydi. Ben başkan olsaydım bu başımıza gelmezdi.
O geçmişti.
Şu an bir 3. Dünya Savaşı'nda bulabiliriz kendimizi. Çünkü daha ne dediğini bilmeyen, iki kelimeyi bir araya getiremeyen, sahneden inmek için merdivenleri bulamayan bir lidere sahibiz. 6 ay kaldı ama bizim başımızdakiler bu kadar beceriksizse o 6 ay bir ömür gibi gelir dedi. Yani ciddi anlamda da eleştiriyor.
Hiç politika.
Şöyle de bir şey oldu. Cuma günü son dakika verdik biz.
Doğu Bey ne diyorsunuz?
Bakın ama Trump niçin çıktı?
Yapma demişti.
Dedi ki biz dedi 8 milyar doları çöllere gömdük. 8 trilyon doları çöllere gömdük dedi. İçimize dönelim dedi ve First America'dır. Artık bu maceralardan vazgeçelim dedi. Yani Trump'ın ortaya çıkış sebebi yayılmak, ondan sonra tırnak.
Tabii. Genel tezi de bu zaten.
Genel tezi bu. Onun için yani bakmayın şimdi politikayı.
Ama İsrail'den de yanadır her zaman Trump.
Ya öyle ama yani Trump Amerika'yı böyle iç politikada Biden'ı zor duruma bırakmak isteyebilir ama Trump'ın genel stratejik konumu böyle dünyaya tekrar tırnak göstermek, diş geçirmek falan o Trump'a uymaz yani.
İsmail Dükel sence vurur mu İran'a?
Yani onu gösteriyor işler ama böyle kontrollü bir vuruş olabileceğini düşünüyorum. Öyle çok derin, böyle hani geniş bir şey olacağını zannetmiyorum. Eğer öyleyse sıkıntı çok daha büyük.
Şimdi bir harita çıkart.
Amerika vurursan bize bilgi ver dedi bir de Ahmet Bey. Cumartesi gecesi.
Ha, o zaman o kadar
Austin.
Austin, Savunma Bakanı Galant'ı aradı.
<laughs> o zaman o kadar da vurma.
Vurmadan önce haber verin bize dedi.
Vurma
O zaman o kadar da
Çok
demiyor yani.
vurmacı değil yani.
Vurmazsan iyi olur.
evet yani
Ha, vurmazsan iyi olur
Onu bilmiyoruz.
Yani
ama vurursan da haber ver.
ama vurursan da bir zahmet haber ver.
Perde
vurma ama
Yani.
arkasında ne dediğini bilmiyoruz ama.
vurursan da haberim olsun.
Perde arkasında vur diyeceğini sanmıyorum.
O da ayrı bir şey yani, evet.
Tabii yani Amerika'nın başı her tarafta belaya girer. Pasifik Okyanusu'nda, Doğu Avrupa'da bütün taşlar <laughs> İsrail.
Ben size şu açıdan çok katılıyorum. Böyle bir savaş, yani İran'ın içine çekildiği bir savaş Amerikan çıkarlarına aykırı. Yani.
Ahmet Bey, zaten Amerika İran'ın savaşa çekilmesini, savaşın bölgeye yayılmasını istemiyor. Ama burada da İsrail'in kontrollü bir şekilde bazı hedefleri vurmasını da kapı açabilir. Yani işte radar sistemleri, askeri havalanları gibi stratejik noktalara vurabilir.
Peki mesela nereleri vurabilir? İşte bir şey çıkarttı, İsrail'in vurulabileceği potansiyel, İsrail'in vurabileceği İran'daki potansiyel hedefler. Sen bunu neye göre belirledin Onur ya?
Abdullah Bey söyledi nereleri vuracağını.
Askeri hareket planlarını yapıyor ya Onur.
Ha.
<laughs> Hemen haritayı bulmuş.
Şunlar bak şeymiş, askeri üslermiş şu kırmızılar.
Sadece iki tane maske üssü varmış.
Vardır mutlaka başka da. <laughs> Şunlar yani CIA bilmiyor nükleer üsleri. Sen nereden biliyorsun? Ya Onur, inanamıyorum sana ya. Şu beyazlar hava üsleriymiş. En çok şuna güldüm ya. Şu nükleer tesisler diyor abi, yani inanamadım. Olabilir mi böyle? Böyle herkesin bildiği açık mıdır yani böyle?
Çalışmak lazım.
Ama 1100 kilometre <laughs> öteden gelecek bakın. 1100 kilometre. Ama İran İsrail'in içinde. İsrail İran'ın içinde değil ama İran İsrail'in.
Ama bir şey daha söyleyebilir miyim? İzin verirseniz. Tabii İsrail'in içindeki İran'dan bahsettik ama İran'ın içindeki İsrail'den de bahsetmekte fayda
Türkler mi?
Yok diyor öyle bir İsrail.
Azeriler mi?
yok.
Ne?
Bizim Azeri kardeşlerimiz şeydir, barışseverdir.
Ha işte öyle bir ihtimal yok, onun için söylüyorum.
Kim var İran?
Şey savaşını çıkartan, yani Irak-İran savaşının çıkmasına sebebiyet veren Ahvaz Arapları var. Şu bölgede.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum ya.
Tabii.
Yani
Siz duydunuz mu Doğu Bey?
Ama onlar bence bir istikrarsızlık yaratacak bir güç değil.
Sonra Sistan, Belucistan'da Ceyşül Alt.
Ya İsrail İran'a saldırdığında hiçbir İranlı'nın İsrail'in yanında yer alacağını
Bir dakika izin ver,
Hepsi birleşir.
düşünmem.
izin verin, bir şey söyleyeyim bir dakika.
Ekonomik kapasitesi, askeri kapasitesi
Hocam evet İran tedbir,
İç cephe, iç
Amerika ve İsrail'le
hocam bir dakika.
cephe toplanır.
savaşacak durumda değil ama ülkesine saldırı olursa hepsi savaş.
İran tedbirlerini alacaktır. İzin verin bir dakika. Yani meseleyi lütfen indirge. Evet İran kendi içerisinde Şii siyasal İslamcı formasyonuyla son derece güçlüdür ve etkilidir.
Tabii.
Ya bunu ben eleştirmiyorum ama bir şey söylemek zorundayız. Şimdi Nasıl asimetrik saldırıları, asimetrik etkileri İran bu coğrafyada ortaya koyuyorsa yıllardan beri de Amerika Birleşik Devletleri, İsrail müttefikleri buraya çalışıyorlar.
Ya çalışıyorlar da bir şey yapamadılar.
Ama bir şey
45 yıldır hiçbir şey üretemediler.
Ya bence askeri ve ekonomik kapasitesi açısından bakmak daha doğru olur.
örnek vereyim, izin verin hocam, bir örneklendirelim. Birkaç tane yakalamış olduğumuz örneği verelim. Bunlardan bir tanesi ne? İran'ın göbeğinde, Tahran'da nükleer uzmanlarını vurdular. Kimler vurdu? İsrail proksileri vurdu. Bir.
Abdullah Bey, ondan bahsetmiyoruz. Şundan bahsediliyor. Yani İran içinde tıpkı İsrail'in içindeki Filistin varlığı gibi yani İsrail'e düşman, İsrail'in başı belaya girdiğinde tamamen Filistin cephesinde yer alacak bir güç var. O İsrail açısından büyük bir dezavantaj. İran'da yok öyle bir yapı deniliyor. Yani burada böyle bir evet devrim karşıtı bir takım odaklar falan var ama bunlar herhangi bir İsrail saldırısında birleşirler.
Ben izin verirseniz
Onu söylemek istiyorlar.
Evet.
ben özür bir şey söyleyeyim.
Yani Tahran'da nükleer mühendisin öldürülmesi
İzin
O suikast,
ayrı bir olay. O suikast
devam edin.
o başka bir şey.
yani.
O suikast.
İzin verirseniz tamam, bu bir örnekti. Başka örnekler verecek.
Yani istikrarsızlaştıracak bir unsur.
Şimdi İran, evet, Şii siyasal İslamcı formasyonuyla kendi toplumunu
Motive eder, mobilize eder, başarır.
yani bir arada tutmayı başarabilen bir ülke. İran dışarıdan bir saldırıya maruz kaldığı zaman kendi toplumu İran'ın vatanına sahip çıkıyor. Bunların hepsi doğru ama süreç derinleşirse, toplum, devlet yorulursa, İran'ın toplumu üzerindeki etkisi kırılganlaşırsa İran'da ismar edilecek çok çatlak var.
Evet, devlet zaafı uğrarsa.
Var tabii. O da var.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Ya
Ve ben onu yani
Doğru.
Abdullah Bey, Irak'la 8 sene savaştı bunlar.
etnik, mezhebi, yani sosyolojik, ekonomik pek çok çatlak var. Yani benim vurgulamaya çalıştığım şey o.
Ama Abdullah Bey 8 sene Irak'la savaştılar. Irak'ın Saddam'ın arkasında Amerika vardı. Buna rağmen bu mücadeleyi de sürdürdüler. Yani İran'ı da hiç hafife almayın. İran
Anlıyorum zaten.
Tabii.
Yani öyle bir şey söylemiyorum.
20 yılda savaşır, o 30 yılda savaşır.
Irak'la savaşırken bile iç cepheyi
Ya hayır, ben
Ya bir de İran'ın binlerce
kuvvetlendiriyor.
İran'ı hafife almadım zaten.
yıllık bir geçmişi vardır.
En baştan söylüyorum. Sadece İran'ın hassasiyetleri olduğunu dile getirmeye çalışıyorum.
Hele hele bir de İsrail saldırırsa iyice meşruiyet kazanır.
Abdullah Bey, karadan İran'a karşı bir harekat tehdidi yok.
Yok tabii yok.
O çok önemli.
Şeyden var.
Nasıl yok ya?
Koskoca bir İran var. Nereden giriyor? Karadan girmeyi ancak hava taarruzlarıyla falan.
Ha,
Tabii.
Hiçbir ülkeyi,
şey diyorsunuz yani coğrafya olarak
Tabii tabii.
Ya
müsait değil.
yani hava taarruzlarıyla hiçbir ülkenin devletini yok edemez.
maksat zaten, birinci maksat zaten İran'ı ve Hamas'ı izole etmek. Hizbullah'ı izole etmek. Yani İsrail onu istiyor zaten. Yani ben nükleer kabiliyeti elinden almış, İsrail'e tehdit üretmeyen, izole edilmiş bir İran, Hizbullah ve Hamas peşindeyim diyor.
Yani onun beklentisi o.
Yani Netanyahu bölgeye yaymaya çalışıyor ve yaydığı sürece de hem Batı'nın desteğini arkasına alacak hem iktidar ömrünü uzatacak. Ama Amerika bunu ne kadar isteyecek, ne kadar müsaade edecek ve İran bu konuda hangi akıllı strateji uygulayacak? Asıl bence önemli olan nokta o.
İşte orada en önemli cümlede bence o. Ben de onu söyleyeyim izin verirseniz. Amerika Birleşik Devletleri gerçekten istemiyor olsa dahi İsrail İran'la kapışırsa Biden İsrail'i desteklemek zorunda.
O zaten
Dedi zaten. Ben dedi ebedi olarak
Bu yani belki de İsrail'in yapmaya çalıştığı şey de bu.
Netanyahu'nun avantajı o.
ebedi olarak
Evet.
Amerika'nın da içi karışık o zaman.
Ahmet Bey dedi ya, ebedi olarak İsrail'in
Zaten şu an karışık.
Amerika'nın da içi karışık.
güvenliğinden sorumluyuz dedi.
Tabii.
Amerika'da.
Ebedi olarak.
Tabii bunu dedikten sonra
Yani haklı haksız demez. İsrail'in güvenliğinden ebedi sorumlu.
Netanyahu İran'a saldırır. Hem kendi ömrünü uzatır. Amerika'yı da yanına çekmiş olur.
Tüm Batı'yı da yanına.
Bunlar tamam. Bunlara bir itirazımız yok. Zaten İsrail her an İran'ı vurabilir cümlesini kuruyorsak bu nedenle kuruyoruz.
Aynen.
Yani
Netanyahu'nun da bu fırsatı kaçırmayacağı düşünülüyor.
<laughs> Ben ironik bir şey yorum yapabilir miyim?
Bu yaşandı zaten bu arada 15 gündür.
Tabii.
Yani yaşanacak bir şey değil. Bu saydıklarınız yaşandı Amerika'da. Hani o bütün desteği tamamen kendisine çekti.
yaşandı tabii, doğru.
Hava bir anda döndü Washington'da. Artık Netanyahu eleştirisi duymuyorsunuz.
Döndü tabii.
Netanyahu'ya dualar, destekler ve ek silah desteği.
Ya konsolosluğu vururken Amerika'ya sordu mu?
Bunların hepsi konuşuluyor şu an 10 gündür.
Amerika'ya rağmen vurdu bence ya Suriye'deki elçi.
Amerika'yı çekmek için vurdu zaten.
Yani İsrail hadi gidin vurayım.
Hemen kendini soyutladı Melik Yiğitel.
Aha.
Pentagon'da, Beyaz Saray'da hemen kendini soyutladı. Biz yapmadık bunu, İsraillilere sorun dedi.
Doğru.
Çok net olarak kendini
Abi.
Ya şimdi İran'dan yapılan açıklama, Abdülkadir sen mi söylemiştin?
soyutladı o 1 Nisan saldırısında.
Evet. Dışişleri Bakan Yardımcısı diyor ki Ahmet Bey saniyeler içerisinde yanıt vereceğiz diyor.
Saniyeler içinde ne diyor? Adam saniyeler içinde.
Dışişleri Bakan Yardımcısı.
Onur, bizde şey var mı? Ya bu arada Onur cevap hakkını kullandı. Bunlar diyor neydi? Nükleer enerji tesisi.
Ahmet Bey, İsrail, İran,
Açık olanlar.
Açık yani, evet.
Ahmet Bey,
Açık olanlar.
Cevap hakkını kullandı.
İsrail İran'a saldırı öncesinde Lübnan'da Hizbullah'a ait askeri binayı vurmuş.
<laughs> Şu anda.
Şu anda evet, son dakika geçiyor.
Saldırı yaptı.
Evet.
Bir daha söyler misin?
Hizbullah'a saldırı.
İsrail, İran'a saldırı öncesinde Lübnan'da Hizbullah'a ait askeri binayı vurdu.
İsrail artık bir şeyler yapacak yani.
Yapacak evet.
O anı. Peki İsrail vurunca İran'da saniyeler içinde cevap vereceğim diyor ya. Füzeleri, ha bravo Onur. İran'ın balistik füzeleri ve menzilleri.
Yunanistan'a kadar gidiyor.
Şimdi bunlar içinde en gelişmişi hangisi Abdullah Bey? Şahap 1 var, Fatih 110 var, Şahap 2, Zülfikar, Kıyam 1, Şahap 3 mü?
Bunların içerisinde bence en gelişmiş olanlar Hürmüz, Hürremşehir ve Fatihler.
Herhalde Şahap 3. Fatih.
Şahap.
Şahap 3 2000 kilometre.
Menzil çok evet, menzil çok önemli bir, ama İran'ın elinde yani şimdi öncelikle şunları çıkalım.
Önemli değil mi?
Şunlar şey dışı, yani bunlar etki dışı, menzil dışı.
Etki dışı. Bir tek zaten Şahap 3 giriyor menzile. Yani
Ben menzil içerisinde olanları söyleyeyim size. Şahap 3 1500, Siccin 2000, Sicil, Hürremşehir 2000, Sumar 2500, Secil 2 2000, Şahap 4 2000, Şahap 5 3500, Fettah ve Hürmüzler 1400 ama Fettahların ve Hürmüzlerin şeyi şu, özelliği şu, hipersonik ötesi.
Peki İran'ın İsrail'i vurabilmesi için elindeki füzenin menzilinin kaç olması lazım?
İddiası bu İran'ın. Yani en az 1000 kilometreyi aşması lazım.
Ama Lübnan'dan vurursa, Suriye'den vurursa burnunun dibi.
Şurada oradaki füzeler daha şey, kısa menzilli olanlar.
Ama o yerleşip yerleştirmediğini bilmiyoruz yani.
Şuradan İdlib'e attı, şuraya attı.
Ha, İdlib'e atmıştı, evet.
Yani o zaten demek istedi ki o İdlib'e attığında bak buraya İdlib'e atıyorum seni de vururum. Yani çünkü İsrail İdlib'den daha şeyde.
İsrail'de vururum diye. Peki o zaman hani 1000 kilometrenin üzerindeki menzili olan füzelere bakacağız ya da Doğu Bey'in dediği gibi
Lübnan'dan vuracak, Suriye'den vuracak,
vekiller o
Ya şimdi
Yemen'den vuracak.
füzeyi vekiline verir.
şimdi bakın o zaman bir şey söyleyeyim. Vekillerin elindeki füzeler İran'ın balistikleri gibi değil.
Hayır, ama veremez mi balistiğini vekiline?
Suriye'nin elindeki füzeler Abdullah Bey.
Ya balistiği verirse şey bunu tespit eder. Amerika, İsrail herkes tespit eder ve oraya balistik verildi diye kafasına gömerler onu. Yani balistik diğerleri gibi bir şey değil. Yani böyle devasa bir şey yok.
He.
Yani onu verdiği zaman kızılca kıyamet kopar zaten. Yani bunu bu
Yani İran'dan atacaksa en az 1000 kilo.
ya hayır 1000 tane hazır diyor yani.
Ya bu şey,
Ne kadar var bilmiyoruz. Ya bu İran biraz şeyi sever. Köpürtmeyi de sever.
bu savaşta yani o cumartesi gecesi en çok geçen kelimelerden biri de yani daha doğrusu savaş aygıtlarından biri de kamikaze drone.
Dronlar, evet.
Ne demek kamikaze drone?
Aslında Onur yakalı.
Görüntüsü var mı Onur?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Onur, Şahit 136 ile İsrail'in Harop'unu ekrana getirebilir misin?
Nereden bulsun şimdi onu?
İkisi aynı biliyor musunuz?
Getiremez.
<laughs> Bak, ben çalışmıştım.
Getiremez onu. Bu nedir bu?
Onur atayım dur.
Abdullah Bey bu dakika. Şuna, ne olur bize bir odaklanın.
Kamikaze, kamikaze.
Bu Şahit 136 işte. Yani hızı 135 kilometre azami hızı olan, menzili 1000 kilometrenin üstünde.
Menzili.
Yani kamikaze drone dediğimiz bu mu?
Bu
Evet, kamikaze drone dediğimiz bu. Yani İran'ın kullandıkları bunlar. Bir de
füze mi drone mu bu?
Ha, o gece attı.
bu kamikaze drone. Bu füze
Kamikaze
Kamikaze drone.
değil.
drone. Ha.
Bu yani gezici mühimmat başka bir ifadesiyle.
Yani 1000 kilometre öte.
Ya bir dakika Abdullah Bey, bizim İHA'lardan, SİHA'lardan farkı ne bunun?
Çok farklı yani bir kere konsept farklı.
Bu böyle fırlatıyor, füze gibi fırlatılıyor bu.
Tabii.
Ha?
Fırlatıyor ve bu 1000 kilometre ötedeki bir hedefi vurma kabiliyeti var.
Niye drone diyorlar buna peki?
Ama İran'ın elindekiler çok öyle istediği yeri vurmuyor biraz.
Niye drone diyorlar?
Kamikaze drone, yani intihar drone'u.
Ahmet Bey, bizimkiler %97 isabetle vuruyor.
At unut, yani şey değil.
Bunlar isabetle vuramaz.
Çıktıktan sonra
Bizdeki İHA ve SİHA teknolojisiyle alakası yok diyor bunun.
değil.
Bambaşka bir teknoloji.
Bambaşka bir şey bu.
Tabii çok.
Yani bizde de kamikaze dronlar var. Yani biz kamikaze dronları çok konuşmadık televizyon ekranlarında.
Peki bizim İHA ve SİHA'ların teknolojisi buna o zaman bin basar.
Tabii canım, aynı şey değil, aynı konsept değil, aynı doktrin aygıtları değil bunlar.
Ahmet Bey, biz dünyanın en gelişmişini üretiyoruz.
Yani buna patlayıcı koyup
Niye
Bir patlayıcı başlığı var.
gönderiyor.
kamikaze diyorlar buna?
İntihar drone'u, yani bunu atıyorsunuz, bu bitti.
Ha bir daha kullanmıyorsun.
O gidiyor, bir yere düşecek.
Bir de bir düştüğü yeri bir daha göstersene Onur, nasıl geliyor? Ha böyle geliyor, patlatıyor. Ha kendisini patlatıyor. O yüzden
Tabii.
Tabii.
kamikaze diyorlar.
İntihar ediyor yani.
İntihar ediyor, anladım. Yani onu bir kullanımlık yani.
Uçak gibi değil yani, geri dönüşü yok.
Ama çok herhalde yüklü bir bomba taşıyamıyor.
Kim dedi bunun isabet kaydetme oranı çok düşük?
20 kilo.
Sen mi dedin?
Bunların,
Ben dedim.
Ha Abdullah Bey dedi.
bizimkilerin çok yüksek.
Ne dediniz?
Yani İran'ın kamikaze dronlarını Ukrayna Savaşı'nda gördük, test ettik. Yani hani takip ettik.
Ya Rusya'nın İran'ın kamikaze dronlarına mı ihtiyacı var?
Tabii aldı zaten.
Allah Allah.
Tabii canım, ondan sonra kendisi üretmeye başladı. Oregon dediler, hatta Ruslara özgü bir isim verdiler. İran o teknolojiyi onlara verdi. Ruslarda yoktu. Ruslar bu zafiyetini İran üzerinden giderdiler ve çok etkili oldular. Çünkü kamikaze dronlar, bu kamikaze dronlar evet hava savunma füze sistemlerine karşı hassaslar. Düşürülüyor. Yani yakalarsa indiriyor.
Düşürüyor.
Çünkü zayıf, irtifası çok yüksek değil. Yani alçak irtifa veya orta irtifa hava savunma sistemlerine karşı bunlar hassas.
Peki hızlı mı giderler bunlar?
185 kilometre son derece yavaş aslında. Yani diğer füzelerle karşılaştırdığınız zaman, savaş uçaklarıyla karşılaştırdığınız yani
Yavaş.
İran'dan çıkıp İsrail'e ulaşması 3,5-4 saat sürdü ya.
Evet evet, değil mi?
Hızlı bir otomobil gibi yani.
O hızlı bir otomobil gibi, evet.
<laughs> Dümdüz yalnız gidiyor. Kuş uçuşu.
Ama biraz iyi bir otomobil olması lazım. Bastı mı giden.
Kuş uçuşu ama.
<laughs>
Evet.
Yani virajları falan olmuyor yani. Daha bayırdan geçmiyor.
Peki Onur, bu İran'ın İsrail'e gönderdiği füzelerin bir görüntüsü var mı ya? Onu da bir görsek. Ha, imha edilme görüntüsünü verelim.
onu bilmiyoruz.
Hadi ver bakayım, onu da görelim ya. Abdullah Bey, şunu bize, biz fanilere anlatır mısınız? Ne oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Biz alışmışız filmlerde net bir şekilde her şeyi görmeye.
Evet.
Ne oluyor burada Abdullah Bey?
Ya ben biraz konsantre olayım ya. <laughs> Şimdi bir an bakıyorum ekrana, anlamaya çalışıyorum.
Ya bu şöyle, Bu ne peki? Ha bu
Bu İsrail'in vurma görüntüleri.
İsrail'in paylaştığı görüntü.
Biraz önce bir imha görüntüsü.
İmha görüntüsü bu. Biraz önceki de İran'ın gönderdiği füze gönderme görüntüsü müydü o?
Bu Şahit 136'nın vurulması.
Ha, vuruyor. Ha. Ya bu demir kubbe devreye giriyor.
Yok. Sadece demir kubbe devreye girmedi. Burada farklı bir şey var. Sadece demir kubbeyle çalışmadı İsrail.
Savaş uçaklarıyla da vurdular.
Şeyle çalıştı.
Başka mekanizmalarda girdi.
Arrow 3'lerle çalıştı. Onun adını da ben size söyleyeyim. Yani biraz isimleri şey olduğu için. Flakan Davut.
Bir dakika, bir de o fotoğraflar var diyor yere düşen. Ha. Bunlar ne fotoğrafı?
Bunlar muhtemelen balistik parçaları. Çünkü seyri seferleri kanatları olur.
Parçaları mıdır?
Evet, parçaları. Gövde, yani gövdesinin parçaları. Bakın ne kadar büyük.
İran'ın füze...
Biraz önce hani konuştuk ya, <laughs> bunları saklamak biraz zor.
Ha şey diyormuş ajanslar. İran'ın füzeleri hedefine varmadan işte böyle düştü.
Boş arazi.
Ama biz hep İsrail'in fotoğraflarını yayınlıyoruz. İran'ın
Yani hayır,
İsrail fotoğrafları.
fotoğrafları ya.
şimdi biraz
<laughs>
İsrail'in çektiği fotoğraflar.
önce analiz etmeye çalıştık.
Onun psikolojik savaşına alet oluyoruz.
Ben o 7 tane kalkanı delen füzeyi çok önemsiyorum Ahmet Bey.
<laughs>
Ya bu hakikaten psikolojik savaş şeyi de olabilir, unsuru da olabilir.
Tabii. Psikolojik savaş. Şimdi İran kendi başarısının fotoğrafını çekemiyor.
Doğru. Şey aşağılamak için değil mi? Hani
Tabii.
Yani
daha diyor.
Psikolojik savaş.
İranlılar da %60 hedefine ulaştı diyor.
O da öyle diyor, evet.
O da öyle bir iddia ortaya. Ama bir şey var. Çok
Hangisini baz alacağız? Yani İranlıların açıklamasını, Batılıların açıklaması. Ben ikisine de güvenmiyorum.
bir de ilginç bir tane yaralanan var, biliyor musunuz?
Nasıl?
Bir tane yaralanan var.
Bir çocuk dediler.
Çocuk. Çocuk Müslüman bir çocuk. Bir bedevinin çocuğu.
O da propaganda olabilir yalnız.
Olabilir.
Ama
Ama bedevi çocuk.
İsrail propagandası olabilir.
O da Ürdün'de galiba değil mi?
insanları hedef almadığı için o yani.
Yok, insanlara hedef almadı ya, o doğru. Yani şeyi yani Golan Tepelerine ve Necef Çölü'ndeki üslerine hedef aldı. Temelde hedef aldığı yerler orası. Yani insan merkez, çünkü eğer onu yapsaydı hani zaten şimdiden haydut devlet demeye başladı. O zaman işte katil İran falan denecekti yani, öyle şeyler olacaktı.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bakalım ne olacak? Önümüzdeki süreç birçok şeye gebe gibi görünüyor. Doğu Bey teşekkürler.
Sağ ol, biz teşekkür ederiz. Çok güzel.
Yunus, Serdar, her ikinize de çok teşekkürler.
Seviyeli.
Çok yoruldunuz bu gece ikiniz de. İsmail Dükel, Abdülkadir Selvi, Melik Yiğitel ve Abdullah Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
Hoşça kalın.